Ebû Hureyre radıyallahu anh'tan İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah müttefikan rivayet etmişler ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Allah'a yemin ederim ki iman etmiş olmaz. Allah'a yemin ederim ki iman etmiş olmaz. Allah'a yemin ederim ki iman etmiş olmaz. Kim iman etmiş olmaz ey Allah'ın Resulü diye soruldu. Buyurdu ki komşusu kötülüğünden, şerrinden emin olmayan kimse iman etmiş olmaz. İmam Müslim'in münferiden rivayet ettiği bir lafız, bir varyant, komşusu zararından, kötülüğünden, şerrinden emin olmayan kimse cennete giremez. Müthiş, yani insanı titreten, derinden sarsan bir tehdit. Bu tehdit kelimesi Türkçemizde Arapçadan biraz daha farklı bir anlamda kullanılıyor. Bazen bir kimse birini bir şeyle tehdit eder. Bu altı boş bir tehdittir, blöftür. Ona da tehdit deriz biz. Ama Arapçadaki bu vaid, ahirette karşılığı, somut karşılığı olan şeydir. Yani buna azap vaadi demek daha doğrudur. Vaadin altı doludur ve kişinin imanına dokunan bir mesele bu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yemin ederek, vallahi diye üç kere yemin ederek söylüyor bunu. İman etmiş olmaz. Kim? Komşusu şerrinden, zararından, kötülüğünden emin değilse bir kimsenin, işte o kimse iman etmiş olmaz. Buradaki iman etmiş olmaz tabiri, tabi bu doğrudan itikadi bir mesele yani. Konuyla ilgili başka naslarla birlikte düşünüldüğünde iki anlama geldiğini söylememiz gereken bir ifade. Bunlardan birisi kamil bir imanla iman etmiş olmaz. Öyle diyeceğiz çünkü bir kimseye zarar vermek ya da komşularına bir biçimde korku salmış olmak doğrudan doğruya küfür değil. Evet, fukaha komşu hukukunu sürekli biçimde zedelemenin, komşuda az önce söylediğim gibi bir korku salmış olmanın büyük günahlardan biri olduğunu söylüyor. Böyle kimseler fasıktır ve bu büyük bir günahtır. Dolayısıyla böyle bir kimsenin imanda kemali bulması söz konusu olamaz. Birinci anlama şeklimiz bu. İkincisi de bunu bir kimse itiyat haline getirmişse, komşularına sürekli korku salıyor, onları sürekli bir endişe içinde bırakıyorsa bir kimse, ulema diyor ki bu tarz büyük günahlar küfrün habercisidir. Dolayısıyla böyle bir kimse bunu itiyat haline getirmiş, sürekli biçimde yapmaya başlamış ise bir süre sonra bu kimse bu büyük günah sebebiyle imanından olur. Biz biliyoruz ki amel ile iman birbirinden ayrı şey. Maturidi akidesinde böyle.
Bir kimsenin işlediği günahlar ne kadar büyük olursa olsun, kişi o günahı helal saymadıkça o günah sebebiyle küfre düşmez, imanını kaybetmez. Ama şunu da söylüyoruz, bir kimse iman ettim dedikten sonra kendisini garantide görmesin. Özellikle bu tarz şeyleri itiyat haline getirmiş, alışkanlık haline getirmiş, hayat tarzı haline getirmiş ise bir süre sonra bu kimsenin bu amellerle arızalanan, zedelenen, zayıflayan imanı bir süre sonra onu kurtaramaz dereceye düşer. Bundan da korkulur. Hiç kimsenin böyle bir garantisi yoktur. Amel imandan bir cüz değildir diyerek işle işleyebildiğin kadar günah, böyle bir şey hiçbir maturidi alimde yok. Amellerin imanı kavi tutan, diri tutan, besleyen bir özelliği vardır. İşte bu bir çiçeğe su vermek gibidir. O sudan mahrum bıraktığınız zaman çiçek bir süre direnir belki ama ondan sonra kaçınılmaz olarak kurur ve çürür. İman da böyledir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz iman bir kimsenin göğüs kafesinde tıpkı bir elbisenin, bir kumaşın, bir halının, kilimin tarazlandığı gibi tarazlanır, zayıflar, iplik iplik çözülmeye başlar. İman göğüs kafesinizde bu hale gelir. Dolayısıyla imanınızı la ilahe illallah sözüyle sürekli tecdit edin, yenileyin. Bu normal amellerine devam eden insanlara dönük bir tespittir arkadaşlar. Eğer ameller şuur halinden çıkmış, mekanikleşmişse bir süre sonra o iman göğüs kafesinde zayıflamaya, pul pul dökülmeye, tel tel dökülmeye başlar. Böyle bir insan bile kelime-i tevhidle imanını diri tutacak, kalbini diri tutacak. Peki bu tarz şeyi alışkanlık haline getirmişse kişi, onu kırıyor, bunu vuruyor, berikini dövüyor, cebinde silah, elinde ustura, bıçak, yan bakanın façasını alıyor. Böyle bir insanın akıbetinden elbet korkulur. Toplumun geldiği hale bakın, işte haberleri açıyorsunuz, gün geçmiyor ki biri birini bıçaklamış, öbürü öbürünün ayağına sıkmış, kocası karısını öldürmüş, alacak borç ilişkisi yüzünden bilmem nerede kavga çıkmış, kaç kişi ölmüş, kaç kişi yaralanmış. Hadise ne? Hadise bu toplumun şirazesinin kaymış olması. Bu topluma arkadaşlar istikamet gösterecek mekanizmalar yok artık yani.
Enteresandır. Böyle bir toplum ne olur, nereye gider? Ahlak, maneviyat, günah, sevap, ayıp, bu tür hassasiyetleri bizim toplumumuzda bir komşuluk ahlakı, mahalle kültürü vardı ve bunlar ayakta tutardı. Mahallenin külhan beyleri vardı, mahallenin namusunu korurdu. Mahallenin görmüş geçirmiş insanları vardı, eşrafı vardı. Bir yerde bir huzursuzluk, bir kavga, çekişme olduğunda onlar devreye girer, onlar meseleyi çözerdi. Yargıya gitmeden. Bakın o toplumsal dokumuz nasıl çözülmüş ve nasıl değişmiş, dönüşmüş. Dolayısıyla iyi bir yere gitmiyoruz. Yani bu işin önü nasıl alınır? Bu toplum tekrar geri kıvamına, şirazesine nasıl döner? Bu çok zor bir şey. Çünkü sürekli biçimde bir yerlerden yönlendiriliyor bu gençler, bu nesiller. Sosyal medyaydı, internetti, subliminal mesajlardı, şunlardı, bunlardı. Sürekli biçimde bir yerlere doğru kanalize ediliyorlar. Çocuklarla ebeveyn arasındaki iletişim kopmuş vaziyette. Çocukların dünyası başka, dili başka, jargonu başka, dünyası başka. Ebeveyn artık çoluk çocuğuna yetemiyor. İşte Allahu alem bu Cibril hadisinde meşhur kıyamet alametlerini sorduğunda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz en telidel emetu rabbeteha diye ifade edilen şey Allahu alem bu olsa gerek. Yani çoluk çocuk, gençler ebeveyn üzerinde bir hakimiyet kuruyorlar. Annesine çocuk ister kız olsun ister erkek olsun annesine bir hizmetçi gibi davranıyor. Babasına bir vekil harç gibi davranıyor. Allahu alem hadis-i şerifin bu kısmı böyle bir şey anlatıyor yani. Çoluk çocuk ona öyle hitap edecek, ona öyle muamele edecek ki sanki o hizmetçi, o efendi gibi. Allahu alem benim aklıma hep böyle geliyor bu hadis-i şerif aklıma geldiği zaman. Üç kere Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vallahi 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 demesi arkadaşlar titretiyor insanı gerçekten. Komşusunun zararından şerrinden emin olmadığı kimse mümin olamaz. Ya da İmam Müslim'in lafzıyla la yedhulul cennete men la ye'menu caruhu bevaikahu. Komşusu şerrinden, kötülüğünden emin olmayan kimse cennete giremez. Bunu da gene iki şekilde anlamak mümkün. Birincisi o faizun zümresiyle beraber doğrudan cennete giremez. Çünkü onun kırıkları var. Bir bütünleme sınavına girmesi lazım. O cehennem azabı Cenab-ı Hak cümlemizi korusun. Onu orada temizleyecek. Ondan sonra cennete gidecek. Ya da Cenab-ı Hakk'ın affına mazhar olursa öyle gidecek. Yoksa doğrudan doğruya cennete gitmesi bahis konusu değil. Şimdi düşünün, komşuluk ilişkisini tanzim eden bir hadis bahse konu olan.
Komşunun önemini, komşuluk hukukunun önemini anlatan bir hadis bu. Bir adamın şerrinden komşusu emin değilse, namusunu, evini, mahremiyetini kendisine emanet edebilecek bir komşusu yoksa bir insanın, vay ki vay. Hangimiz böyleyiz? Hangimize komşumuz bir yere gitti, kapısını kilitledi, anahtarını getirip teslim edebiliyorsa ne mutlu ona. Dolayısıyla bu ilişkiyi herkes kendi dar alanında, kendi bireysel alanında ihya ederse, şimdi okuyacağım hadis-i şerife, o hadis-i şerifin müjdesine mazhar olur. İmam Tirmizi naklediyor arkadaşlar. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, men ekele tayyiben, kim tayyip gıda yer, helal lokma yer ve amile fi sünnetin, amellerini de bid'atlara bulaştırmadan sünnet üzere yapar, sünnet istikametinde hayatını tanzim ederse ve eminen nasu bevaikahu, ve insanlar da onun zararından, şerrinden güvendeyse, emniyetteyse dehalel cennet, cennete girer. Fekale raculun, orada bulunan sahabeden bir adam diyor ki, ya Resulallah inne hâzel yevme finnâsi lekesîrun. Ey Allah'ın Resulü, bu söylediğiniz şey günümüzde çok. Böyle insan çok. Kale, Efendimiz buyuruyor ki, ve seyekûnu fî kurûnin ba'di. Benden sonra gelecek olan asırlarda esas bu söylediğim şeyin önemi görülecek. Dolayısıyla arkadaşlar, helal lokma yedikse, sünnet üzere, akidede, amelde, bid'atlara yer vermeden hayatımızı sünnet üzere sürdürebildiysek, komşularımız da şerrimizden eminse, bize güven duyuyorsa, emniyet, itimat ediyorsa, bizi bekleyen akıbet cennettir. Bu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin seyekûnu fî kurûnin ba'di buyurması, uzak gelecekte esas bu olacak anlamı ifade ediyor. Arapçada gelecek ifade eden fiili muzari başına bir de se gelirse o biraz daha uzak bir gelecek ifade ediyor. Dolayısıyla Allahu Alem günümüzü anlatıyor bu hadis-i şerif. Öyle bir tehdidin karşısında, mukabilinde daha doğrusu böyle de bir müjde var. Cenab-ı Hak bu müjdeye nailiyet nasip etsin cümlemize.